Herkese selam. Bugün karşımızda mini bir misafirimiz var. MSI MPG B550I Gaming Edge Wi-Fi anakartın kutu açılımını yapıp bu mini dostumuzun tüm özelliklerini size anlatacağım. Boyutundan da anlaşıldığı gibi Mini ITX form faktöründe bir anakart kendisi. Yani bu ne demek? Mini sistemler kurmak isteyen arkadaşlar için uygun anakart olduğu anlamına geliyor. Ama elbette büyük kasalarda kullanmanızda da hiçbir sakınca yok. Neredeyse her kasanın Mini ITX anakarta desteği var. Hani kasa çok büyük ama anakart çok küçük, kasamda kullanabilir miyim diye düşünebiliyor insan tabii normal olarak. Mini ITX desteği olan her büyük kasada anakartı rahatlıkla kullanabilirsiniz. İlla ki mini kasaya ihtiyacınız yok. Hemen kutu açılışımızı yapalım ve sonrasında teknik detaylara geçelim. Ama öncesinde eğer kanala destek olmak isterseniz kanala abone olup video bildirimlerini açmanızın bize en büyük destek olacağını da hatırlatalım. Evet, mini anakartımızın mini kutusunu açalım. Bakalım kutu içeriğinde neler var, onları bir görelim. Anakartımızı şöyle bir kenara bırakalım. Kutu içeriğine odaklanalım. MSI ejderhası amblemi, Wi-Fi antenleri, MSI ürünlerinin tanıtıldığı bir kitapçık, anakartın sürücü diski, MSI ürün satın aldığımız için teşekkür ve kayıt kartı, MSI ödül programı katılım kartı, hızlı kurulum kılavuzu ve anakartın kullanım kitapçığıyla M2 vidaları kutu içeriğimizi oluşturmakta. Şimdi minik devi ortaya çıkartalım bakalım. Minik dev diyoruz çünkü içinde yok yok. Boyut gerçekten çok küçük. Elimden bile ufak gördüğünüz gibi. Gerçi elimde biraz büyük tabii ama olsun, sonuçta bu mini ITX anakart incelediğimiz gerçeğini de değiştirmiyor. Tabii hepimizin dikkatini önce o fan çekti. B550 chipsette fanın ne işi var diye düşündü muhtemelen birçok arkadaş. O halde şimdi teknik detaylardan başlayarak sırayla hepsine değinelim. Anakartın faz yapısıyla başlayalım. MPG B550I Gaming Edge Wi-Fi DrMOS'la her bir fazdan 60 amper güç verebilen 8+2+1 dijital güç tasarımına sahip. Mini olmasına bakmayın, oldukça agresif bir faz yapısı mevcut. Core Boost teknolojisi de elbette anakartta yerini almış. Bu teknoloji PWM kontrol yongasının kalitesinin ön plana çıktığı bir nokta biliyorsunuz. Core Boost teknolojisi neydi hemen kısaca hatırlatalım. CPU'ya bozulmamış ve hızlı akım dağıtımını en iyi şekilde sağlayan, dijital düzeni ve dijital güç tasarımını yük altında başarıyla birleştiren teknoloji kendisi. Mini ITX form faktöründe olan anakartımızda faz yapısından ve güç aktarımından ödün verilmediğini rahatça söyleyebiliyoruz. Yüksek kaliteli termal petler VRM'leri soğutmada ısı transferi için yerlerini soğutma bloğunun altında almışlar.
Aynı zamanda anakartın soğutma bloğu anakartın arka bölümünden de desteklenmiş. Yani bir MOSFET base plate mevcut. Kısaca çift taraflı bir soğutma tasarımı var diyebiliriz. Belleklere gelirsek Mini ITX anakartta doğal olarak çift RAM slotu bulunmakta ve her bir slota 32 GB RAM takabiliyorsunuz. Yani toplamda 64 GB RAM destekli ve 4600 MHz'e kadar da hızları destekliyor. 4600 MHz'de az bir hız değil, 5000 üstü MHz'leri destekleyen anakartlar da görüyoruz tabi ama Mini ITX bir anakartta RAM MOSFET'leri 4600 MHz destekleyecek kadar güçlüyse bu da tabii ki güzel bir başarı. PCI slota geldik. Her zaman PCI slotlara geldik derdik ama bu anakartta PCI slota geldik diyoruz. Çünkü bir tane PCI 4.0 x16 slotumuz var. O da zırhlı yapıda. Yer olarak tabii ki çok garip geliyor insana. <laughs> En altta bulunması ve ekran kartını bu noktadan takacak olmak genelde ATX anakart kullananlar için çok tuhaf durmakta. ATX anakartlarda PCI slotların altında M2 slotlar, işte USB konektörleri, ön panel bağlantıları falan daha birçok şey olduğu için sanki bu anakartta bunların hiçbiri yokmuş gibi geliyor ama aksine hepsi de var. Yani kısacası tek bir PCI Express 4.0 x16 slotu anakartta yerini almış. Geriye dönük uyumlu olduğunu da söyleyelim. Depolamaya geldiğimizde ise iki tane M2 slotumuz olduğunu söyleyelim. Birinci M2 slotunu görüyorsunuz. Üstünde fan da var ama ikinci M2 slotumuz nerede? Onu birazdan göstereceğiz. İlk M2 slotumuzun üstünde bir fan var gördüğünüz gibi. Şimdi birçok arkadaş bunun X570'teki chipset soğutmasında kullanılan fan olduğunu düşünebilir. Hayır arkadaşlar, bu fan o fan değil. Çift bilyalı rulmanlara sahip fan M2 SSD'nizi soğutması için tasarlanmış. Aynı zamanda bu soğutma sistemi termal pedle de desteklenmiş. Yalnız az önce de dediğimiz gibi şu nokta kesinlikle karıştırılmasın. Bu fan chipset soğutması için değil, chipset soğutması zaten M2 SSD'nin üzerinden olamaz. Bu noktada çaktırmadan B550'ye bir chipset soğutması eklendiğini düşünen arkadaşlar olabilirler. Onlar yanılmadan biz işin doğrusunu söylemiş olalım. Görmüş olduğunuz M2 slotu PCI 4 destekli ama diğer M2 slotu PCI 3.0 destekli. Peki o nerede derseniz o da anakartın arkasına konumlanmış durumda. İşte bu gördüğünüz noktaya eklenmiş ve süper bir yer tasarrufu sağlanmış. 2260 ve 2280 boyutlarda M2'lerin desteklendiğini de söyleyelim. Bunun dışında depolama olarak 4 tane SATA 6 gigabit per second portumuz var. ATX anakartlara da 4 tane SATA portu koyanlar sanırım biraz şaşırmışlardır. SATA portlar ATX anakartlarda bence en az 6 tane olmalı. Çünkü hard disk ve SATA SSD kullananların sayısı halen çok fazla. Bu teknoloji değişimi için henüz erken.
Ve bu Mini ITX anakartta 4 tane SATA portunun olmuş olması gerçekten çok çok iyi. Şimdi de giriş çıkış portlarımıza bakalım. Sol tarafta Flash BIOS tuşumuz var ve hemen sağ çaprazında Flash BIOS için kullanmamız gereken USB 2.0 portunu görüyoruz. BIOS güncellemesi için işlemciye ihtiyaç duymadan bu port ve bu düğme yardımıyla anakartımızın BIOS update'ini gerçekleştirebiliyoruz. Keşke bu özellik her anakartta olsa. Bunun her anakartta artık standart olmasını diliyorum. Çok kullanışlı bir özellik çünkü. Flash BIOS tuşunun sağ çaprazında iki tane USB 2.0 portu olduğunu söyledik. Onun altında klavye ve mouse için PS2 portu bulunmakta. Hemen sağında HDMI bağlantısı yer almış ve onun sağında da Wi-Fi 6 antenlerimiz bulunmakta. Wi-Fi antenlerinin yanında bir tane USB 3.2 Gen 2 tip C ve bir tane USB 3.2 Gen 2 tip A portu yer almış. Onların sağında iki tane USB 3.2 Gen 1 tip A ve üstlerinde 2.5 gigabit per second LAN bağlantısı eklenmiş. En sağ tarafta ise optik ses çıkışıyla birlikte diğer ses bağlantıları yerlerini almışlar. Mini ITX anakartımız var ama ses konusunda bir endişemiz var mı? Tabii ki hayır. Realtek ALC 1200 kodek ses yongasına sahibiz. Elbette bu anakartta da yüksek kaliteli ses kapasitörleriyle desteklenmiş. High Definition ses işlemcisi hem stereo hem de surround seste en saf ses kalitesi için gene ses bölümünde yerini almış. Şu an anakartın arka tarafından da görebileceğiniz gibi sesin izole olması için anakartta tıpkı bir ses kartı gibi ayrı bir bölüm Mini ITX anakartımızda da oluşturulmuş. ATX form faktöründe olan anakartlar gibi gene PCB üzerinde ayrı katmanlar kullanılarak hem sol hem de sağ ses kanalları için eşit derecede bozulmamış ses kalitesi sunulmuş. Kısacası küçük boyutta olduğu için ses konusundan anakartta kesinlikle herhangi bir ödün verilmemiş. Mini ITX anakartımızın mini çevresine bir göz atalım. Bakalım hangi portlar nerelere konumlanmışlar, onları bir görelim. 8000 CPU güç bağlantımız var. Hep söylediğimiz gibi tek 8384 Watt'a kadar besleyebiliyor. Bu da zaten her türlü işlemciyi overclock yapabileceğiniz anlamına gelmekte. Sol tarafta CPU fan ve pump fanı görmekteyiz. Hemen yanında 24 pin ana güç konektörü bulunmakta ve onun yanında 4 tane SATA 6 gigabit per second portlarımız konumlanmış. SATA portlarının yanında USB 3.2 Gen 1 tip C konektörü ve onun yanında da USB 3.2 Gen 1 konektörü yerlerini almışlar. USB 3.2 Gen 1 konektörünün üstünde RAM slotlarının hemen alt kısmında J-Rainbow bağlantısı eklenmiş. Sol tarafta PCI slotun üstünde adeta bir gizli bölme gibi yerde USB 2.0 konektörünü görüyoruz. Onun yanında ön panel güç bağlantısı yer almış ve hemen solunda da ön panel ses bağlantısı yan yana sıralanmış halde. Üst tarafta ise kasa izinsiz giriş konektörü eklenmiş.
MSI MPG B550I Gaming Edge Wi-Fi anakartımızın tüm teknik özellikleri ve bağlantı noktaları bu şekilde. Peki bu anakart kimlere hitap ediyor? Elbette ilk olarak mini sistem toplayacaklar için kendisi biçilmiş kaftan. PCI 4.0'dan çift M2 slotuna kadar normal boyutta bir B550 anakarttan ne bekliyorsanız hepsi bu anakartta mevcut. Bir de şunu soran arkadaşlar oluyor. Mini ITX anakart olduğu için performansı daha mı düşük diye soruyor bazı arkadaşlar. Kesinlikle böyle bir durum yok. ATX form faktöründe olan B550'nin performansı neyse bunun da performansı o. Faz yapısı daha iyi B550'ler var elbette ama işin içine büyük miktarda overclock girmediği sürece arada hiçbir performans farkı yok. Tek fark gördüğünüz gibi slot ve giriş çıkış portları sayılarında, hepsi o kadar. Peki fiyat nedir? Videonun yapıldığı tarihte İtopya'daki fiyatı 1962 liraydı. Mini sistem toplamak tabi normal sistem toplamaktan biraz daha pahalıya geliyor, o kesin. Ama mini sistemin taşınabilme ve alan olarak küçük yer kaplaması göz önüne alınırsa bunun da bir bedelinin olması çok anormal bir durum değil. Eğer kanala destek olmak isterseniz abone olup bildirimleri açabileceğinizi de hatırlatalım. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.